Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Birkaç adet ürün tanıtmak istiyorum abiler size. Şöyle birinci ürünümüz sıkma kehribar dostlar. Komple tıraşlanmış mişmişidir malzeme. Şöyle özel bir dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskül, yine böyle kendi objesinden bir abi e, obje ürettik buraya. dokuz yüz yirmi beş ayardır püskülde. Parası, marası vesairesi. Şöyle özel bir tespih hale getirdik dostlar. Tamamen eski usul dizayn. Şöyle havşa delim, koleksiyonluk, orijinal rengi mişmişi olan bir sıkma kehribar. Denk gelinecek bir hamur asla değildir. Koleksiyonluk boydur abiler bunlar. Günlük kullanan dostlar da illaki vardır. on iki milime on üç milim iri boyda orijinal mişmişi bir tespihimiz dostlar. Şöyle ürünümüzü inceleyebilirsiniz abiler. Bu birinci ürünümüz abiler. Ciddi bir malzemedir. Şöyle püskülüne kadar gerçekten işçiliklidir. Bilginiz olsun abiler. Püskül için özel olarak objesi vesairesi. Şöyle malzemenin hamur kalitesi falan gerçekten çok iddialıdır. Şu birinci ürünümüz abiler. <clears throat> Abiler şöyle özel tasarım bir gümüş püsküle sahip. Şöyle saray model püskül dedikleri. Abiler bu tespihi biz geçen sene tıraşlamıştık. Bizde duruyordu. Bu, bu habbe kendi habbesidir. Biz bu, bugün bunu tıraşladık. Ee, püskül için. Şöyle oynar başlıklı yaptık bunu da. Abiler. Orijinal rengi bu renktir abiler. Bu malzemenin. Şöyle e, horoz model imame yaptık zamanında bunu. Geçen sene tıraşladığımız malzeme. Abiler havşa delim katalindir malzeme. Miskevi diye de adlandırabiliriz. Şöyle malzememiz dostlar, e, damar yapısı vesaire çok hoş bir ürün. Büyük boy bir kolye model. Şöyle rüzgar gülü kıvamında e, damar yapısı da mevcut. Muazzam bir e, kaliteye sahip bir katalindir dostlar. Püskül de e, kendisi için özel olarak tasarlanmış bir materyal. Koleksiyonluk bir katalindir. Bu ikinci ürünümüz abiler. Ağır da bir olmuş dokuz yüz yirmi beş ayar püskülü. Şöyle on iki buçuk milime on dört milim özel bir tespih. Direkt koleksiyona girecek bir materyaldir dostlar. Muazzam bir hamur, muazzam bir ürün. Bu ikinci ürünümüz abiler. Bir daha denk gelecek bir malzeme değildir. Bilginiz olsun. Şöyle bu ikinci ürünümüz. Abiler şöyle üçüncü ürünümüz bir vişne.
Şöyle zamanında fırınlanmış bir vişne, sekiz on yıllık bir malzemedir. Biz malzemeyi tıraşla, e, imamesini tıraşladık. Habbeleri tıraşlamadık ve temizledik sadece dostlar. Şöyle kendisine kendisinden bir obje yaptık ve kazaza işçilik olarak giydirdik abiler. Bin ayar gümüş kazazdır. Bağlaması da yine Osmanlı bağlamadır. Şöyle düğüm gizlemesiz. Malzemenin orijinali bu renktir. Damar yapısı falan muazzamdır. Havşa dilimdir. Özel bir hamura sahip koleksiyonluk bir tespihtir dostlar. Çekimi e, muazzam bir ürün. Bilginiz olsun. Orijinal bir vişne. Şöyle işçilikli model. Şöyle eski usul dizayn yapılmış. Bileziği inceltilmiş. Bunun işçiliği de bugünkü işçiliği bana aittir. Bu da koleksiyon boydur abiler. Şöyle ortalama on buçuk on dört ölçü. Çekimi, işte hissiyatı falan gerçekten çok iddialı bir üründür abiler. Bu üçüncü ürünümüz. Bir adet dördüncü ürünümüz var. Yine bu malzememiz de Katalin'dir dostlar. Şöyle bu ürün içinde özel bir püskül tasarladık. Şöyle paralı vesaireli, bağlamasız. Şöyle bu tarz saray püskül dedikleri model. Gene eski usul yaptık abiler malzememizi ve tıraşladık bu tespihimizi de. Bunu da piyasada miskevi diye adlandırabilirler. Bilginiz olsun. Malzememiz Katalin'dir. Muazzam bir tespihtir. Damar yapısı falan çok iddialıdır abiler. Bilginiz olsun. Bu da yine sekiz on yıllık bir malzemeden tıraşlanmıştır. İddialı bir üründür. Şöyle baktığınız zaman ciddi bir heybete sahiptir. Tespihimiz, bilginiz olsun. Bu da tekerlek kesime yakındır. Abiler aranıp da e, bulunacak bir malzeme değildir. İşçilik de bana aittir. Bilginiz olsun. on bir buçuk on üç ölçülerine sahip. Özel bir dokuz yüz yirmi beş ayar püskül. Özel bir tespih. Kaliteli bir hamur. Muazzam bir katalindir abiler. Dokusu, hissiyatı, damar yapısı gerçekten iddialıdır. Bilginiz olsun. Bunlar henüz sahipsizdir. Şöyle dört adet koleksiyon boydur bunlar. Bilginiz olsun. Özel ürünlerdir. Ee, şiddetle tavsiye ettiğim materyallerdir. İşçilikleri de bana aittir. İyi seyirler abiler. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm.